yetmiş bir. İnsanlarla alay etmeyin ve onlara lakaplar takmayın. Ey inananlar! Bir topluluk başka bir toplulukla alay etmesin. Olabilir ki alay ettikleri topluluk kendilerinden hayırlıdır. Kadınlar da başka kadınlarla alay etmesinler. Alay ettikleri kendilerinden hayırlı olabilir. Birbirinizde kusur aramayın. Birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. Hucurat Suresi on birinci Ayet. Ayetten de görüldüğü gibi Kur'an'da insanlarla alay edilip onlara çeşitli lakaplar takmak yasaklanmıştır. İnsanları çeşitli sebeplerden dolayı alay konusu yapmak, kibirlenmenin yani kendisini alay konusu edindiği insanlardan üstün tutmanın bir göstergesidir. Oysaki Yüce Allah alay edilen kişi ya da toplumun alay edenlerden daha hayırlı olabileceğini buyurmakta ve bu hataya düşmemeleri için insanları uyarmaktadır. Yine çoğu zaman insanlara çeşitli lakaplar takıldığı, sahip oldukları bir aksama veya kusurla ya da korkaklık ve endişe gibi kişisel özellikleriyle dalga geçildiği görülür. Bu tavrın da bir inanana yakışması mümkün değildir. İnanan kişi, insanlarda kusur arayarak onlara çeşitli lakaplar takan ve onları alay konusu edinen değil, aksine kusurları örten ve insanlara güzel sözlerle hitap eden kişidir. Güzel sözlerle hitap eden kişidir.